Merhabalar. Geçen hafta doğrusal programlama uygulamaları bölümünü anlatmıştık. Burada pek çok farklı alıştırmanın üstünde durmuştuk. Bu hafta da onlarla ilgili bazı alıştırmaları inceleyeceğiz. Kitabınızdaki üçüncü bölümdeyiz. Burada sorumlu olduğunuz sorular bu sunuda hepsi verildi. Gördüğünüz gibi. Bunların yalnızca Excel'deki çözümlerinin formüllerini ve sonuçlarını gösterdim. Sorularda doğrusal programlama modelleri özellikle koyulmadı. Çünkü doğrusal programlamayı öğrenebilmek için aynen burada olduğu gibi bir soruyu öncelikle kendinizin yapabiliyor olması gerekiyor. Yoksa çözülmüş bir soruyu inceleyerek doğrusal programlamayı öğrenmeniz pek mümkün değil. Bu nedenle bu soruların yalnızca Excel'deki çözücüdeki çözümleri ve gerekli formüllerini e, verdim. Ancak modellerini vermedim. Dolayısıyla siz bu soruları okuyacaksınız. Arkasından karar değişkenlerinin ne olması gerektiğini belirleyeceksiniz. Arkasından amaç fonksiyonunu yazacaksınız. Daha sonra da kısıtlarınızı negatif olmama kısıtıyla birlikte ifade edip probleminizi öncelikle doğrusal programlama modeli olarak, matematiksel olarak ifade edeceksiniz. Bunun sonrasında ise Excel açacaksınız. Bu modelden yararlanarak Excel'de çözücü yardımıyla bu problemin optimal çözümü nasıl bulunabilir? Bunun üstünde kafa yormanız gerekiyor. Şöyle sorulara kısaca değinecek olursak, ilk alıştırma medya seçimiyle ilgili. İşte radyo, gazete ve televizyonun e, da nasıl bir reklam harcaması yapılsın. Bu derste çözümlediğimiz örneğe oldukça benzeyen bir e, örnek. Dolayısıyla burada karar değişkenleri ne olacak? Hoş, Excel çözümleri var. Excel çözümlerine baktığınızda karar değişkenlerinin ne olacağı doğrudan gözüküyor. Ama benim tavsiyem size çözümlere hiç bakmadan öncelikle ne yapmanız? Soruları kendinizin çözümlemesi. Sonra takılırsanız tabii ki buradaki çözümlemelere bakabilirsiniz. Bu arada burada anlaşılmayacak bir şey var mı? Ha, sum product, bazı çözümlerde İngilizce formüller kullanılmış. Sum product bizim kullandığımız topla nokta çarpım diye ifade ettiğimiz formül arkadaşlar. Onun dışında başka da dikkat edilmesi gereken farklı olan bir şey söz konusu değil. Bir sonraki alıştırma, bu benim beğendiğim alıştırmalardan bir tanesi. Yalnızca iki değişkenli e, bir problem. İsterseniz bunu grafik çözüm yöntemiyle dahi çözme şansınız var. Ama bazı kısıtları oldukça e, güzel. Onları düşünüp kendiniz bulabiliyor musunuz bakalım? Bir kendinizi test edin. Üçüncü soru, e, benzerini derste yapmıştık. Ama yine birkaç kısıt var şöyle kafanızı yoracak olan. Dördüncü soru oldukça kolay. Beş de buna bağlantılı olarak hazırlanmış bir soru. Öyle çok zorlayacağını düşünmüyorum. Buradan sekize geçmişiz. Demek ki aradaki sorulardan sorumlu değilmişsiniz. Sekizinci soruya şöyle bir bakıyorum. Yine hisse senetleri, hazine bonusu, repo, elimizde belli bir miktar var. Maksimum getiriyi hedefliyoruz. Tabii ki bazı kısıtlarımız var. Bu kısıtları yine bazılarını çok kolaylıkla yazabileceksiniz ama bazılarında biraz düşünmeniz gerekecek arkadaşlar. Dokuzuncu soru diyet sorusu. Çok zor bir soru değildir. Ne zaman değildir? Karar değişkenlerinin ne olduğuna karar verdiğiniz anda, doğru olarak onları görebildiğiniz anda zorlayacak bir soru değildir. Ama mesela bu soruda dokuzuncu sorunun çözümünde karar değişkenlerinin ne olduğuna karar verebilmek arkadaşlar. Onları doğru olarak belirleyebilmek dokuzuncu soruda çok çok önemli. Onuncu soru çok zor olmayan bir soru. on bir, evet güzel. Ee, üretim maliyetleri var. Ee, dolayısıyla derste e, bakayım on birinci soru üretim maliyetleri. Ha, bunlara da e, dikkate alarak nasıl bir çözüm yapmalısınız? Bunun üstünde duracaksınız. Bakalım görebilecek misiniz, yapabilecek misiniz? Ee, on bir. on ikinci soru yine sizi düşündüren sorulardan bir tanesi.
on üç arkadaşlar, derste benzerini yaptık. Gemi yüklemesiyle ilgili soru. Yine geminin üç bölmesi var. dört farklı kargo var. Ee, hatırlayacağınız gibi burada denge kısıtları vardı. Bizi düşündürmüştü e, derste yaparken. Burada da benzer bir denge kısıtı var. Onu yine düşünmeniz gerekecek on üçte. on dört zor olmayan bir soru. on beşte küçük bir düzeltme var. Şu e, tüm bu siparişler yüz yirmi beş santimetre çarpı bin metrelik ruloyla yapılıyor. Tabii ki şurası da toplamı yüz yirmi beş olacağı için bu dördün yerine de beş koyup şu atığı sıfır yapmanız gerekiyor. Onu bir düzeltip çözüyorsunuz bu on beşinci soruyu. on altı çok zorlayan bir soru. Pardon, on dokuzmuş. Aradaki sorulardan demek ki sorumlu değilsiniz. Çok zorlayacak bir soru değil. Yapabileceğinizi düşünüyorum. Evet. Sorular bunlar. Sorumlu olduklarınız. Dediğim gibi pek çoğu, pek çoğu değil, hepsinin Excel'de çözümü var, gösterilmiş. Sizden beklenen nedir? Sizlerin bunların doğrusal programlarını e, yazmanız güzel bir şekilde. Arkasından da Excel'de çözümlerini yapmanız. Bunları yaptıkça bu işe daha iyi hakim olacaksınız diye düşünüyorum. Evet, bugünkü dersimiz bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.